Merhaba, iyi akşamlar. Neyse bakalım YouTube'da neler varmış. Ana sayfaya bakalım. Özgür Özel tarih geçecek Antalya mitinginde konuşuyor. E, iyi tamam, ne yapalım. Silivri'den Antalya'ya selam. E, helal olsun Özgür Özel'e. Boğdurulan son isim Tarık Toros. Tarık Toros iyidir. Back to back açık pencere Babil konseri. Ya bana ne back to back'ten. Ne sahnede komik, hayatta gerçek, konuğum Miray. Raf! Grok'a neler olur ha Grok. Of Grok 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 tamam. Çok küfürbaz olmuş. Ee, yapay zeka. Anın efendim türevleri neyse işte. Çok pis küfür ediyor ya bu arada. Vallahi bak. Ne ana ne, ne bacı falan <laughs> bırakmadı Grok. Ee, ama şey Tayyip Tayyip'lere bilmem neyse işte. Ee, merak ediyorum. Enteresan ama yok ya, şey yapmayayım artık. Bir Fahrettin Altun ne? Ee, Fahrettin Altun kimdir? Ya aman. Ee, bilenler biliyor zaten. Kime anlatacağım ki ben Fahrettin Altun'u? Onu şey yapmayalım. Yine C H P. Abo. Neyse biraz bekleyin. Nasıl olsa beş altı dakika sonra başlayacak konuşmaya da, yani anlatmaya. Şimdi bu ara neyse işte ya. Ee, ne dersiniz deyin, bana ne ya. Zaten seyretmiyorsunuz ki. Şevket Süreyya Aydemir tek adam. Kaç dakika? otuz, otuz dakika seyrettim. Şevket Süreyya Aydemir'i çok severim ben ya. Şevket Süreyya Aydemir'in bir hikayesi vardır mesela. Ada hikayesi. Ee, bilenler bilir zaten. Onu anlatayım size e, kısacası. Hmm. Ee, özetleyeyim yani özetleyerek söyleyeyim. Şevket Süreyya Aydemir hangi romandaydı? Yani tam hatırlamıyorum. Ada hikayesi vardır. Ada öyküsü vardır da. Başta adadır yani de. Ee, köyün birinde ağa var. Haliyle Anadolu'da hep ağalar var ya, aşiretler var ya işte. Neyse işte ağanın bir tane kızı var. Pardon pardon yanlış anlamayın. Ağanın kızı değil. Ağanın oğlu var. Bir tane oğlu var.
Bir ağanın oğlunun da çok yakın arkadaşı bir maraba, yani e, ağanın çalışanlardan birisi var. Bu iki kardeş çocukluğundan beri beraber büyümüşler. Tamam. Birisi ağanın oğlu, birisi marabanın oğlu. Tamam. Her neyse, marabanın oğlu tabii ki maraba olarak devam edeceği için okuyamıyor. Yani okulda göndermiyorlar marabanın oğlunu. Ama ağanın oğlunu her yere gönderiyorlar. En iyi okullarda okutuyorlar bu ağanın oğlunu. Ama ağanın oğlunun çok sevdiği arkadaşı var ya, marabanın oğlu. Ona bu imkanlar sağlanmadığı için o marabanın oğlu kendi imkanını kendisini yetiştiriyor. Okumayı kendi söküyor. Çobanlık yapıyor, ta, tarla, e, ekim biçiyor. Neyse. Bir şekilde kendi şeyin hem ailesini maraba olarak hayatına devam etmeye çalışıyor. on dokuz yaşlarında falan bunlar. İkisi de on dokuz yaşında. Tabii. Birisi ağanın oğlu, birisi marabanın oğlu. Ve iki, iki tane arkadaş. Can ciğer, kuzu sarması arkadaşlar. Yani biri ağanın oğlu, biri marabanın oğlu. Hı. Her neyse. Ağanın oğlu ağa, oğlunu yurt dışına şey gönderiyor. Okuması için. Yani ülkede öyle eğitimde güvenmiyor şeyin. Ülke okullarına güvenmediği için ağa çocuğunu yurt dışına gönderiyor. Allah. Kalıyor mu marabanın oğlu yapayalnız? En iyi arkadaşı yok ortada. Tam o civarlar köyde isyan çıkartıyor ağaya karşı. Ağaya karşı köylüler, marabalar, ırgatlar hepsi ayağa kalkıyor. Ağanın zulmünü, ağanın efendime söyleyeyim o yaptığı sömürüye karşı ayağa kalkıyorlar. Tabii kalkanların arasında da kim var? Marabanın oğlu. En başı çekiyor. Hurra, jandarmalar, asker, askerler o köyü basıyor. Ağanı, ağayı savunarak o marabanın oğlunu içeri atıyorlar. Yani şey, cezaevine atıyorlar. Gel zaman git zaman yurt dışından gelen ağanın oğlu en iyi arkadaşını soruyor ağasına, ya babasına.
Cafer nerede? Diyor. Cafer'in bütün köyde baktım. Ne Cafer ne ailesi kimse yok burada diyor. Cafer nerede? Cafer'i çok özledim diyor. Babasına. Ağa olan babasına. Babası da diyor ki bırak o namusu, bırak o anarşisti, bırak o, o pezevengi, o puştu diyor. Oğluna. Ağa oğluna diyor bunu. Ne demek ya, o benim en iyi arkadaşım ya, çocukluğumda beraber büyüdük biz onunla ya. Nasıl ya böyle bir şey olmaz? Nerede şimdi diyor. Ha, bak onu sakın onu görmeyecek şey yapma. Git, git şurada şu cezaevine ne bok yersen diyor. Git ziyaret mi edeceksin, ne bok yersen diyor. Alıcı gidiyor Ağa'nın oğlu. Marabanın oğlu <laughs> cezaevinde ya. Ücret o şeyde arkadaş oldu. Bir şekilde gidiyor yanına e, gidiyor. Arada parmaklıklar var. Ağa'nın oğluyla Maraba'nın oğlu. Maraba'nın oğlu içeride, Ağa'nın oğlu dışarıda. Ağa'nın oğlu, Cafer sen neden buradasın ya? Neden buradasın? Ni- niçin bu demir parmaklıkların arasındasın ya diyor. Neden diyor. Soruyor. Cafer hiç istifini bozmadan son derece mülayim bir şekilde yok. Sen esas neden burada değilsin diye cevap veriyor. Sen neden burada değilsin? Kısadan ise. Bundan üç dört hafta önce ya da bir ay önce de bir buçuk ay önce de olabilir. Ee, ismini vereyim zaten ortada o kadar ismini soyadını vermiyorum sonuçta ama market ismini de vermiyorum. Siktir et, tamam mı? Tülay diye bir kadın var, bir kız var. Kadın, kadın, kendisi kadın. Ya kadın derken yani benden büyük olması gerekiyor ya da benden küçük de olabilir. Bilmiyorum yani şey değil. Son derece mülayim, çok efendi bir kız, çok güzel ya şeyi. Konuşmasını bilen, adabı bilen, şeyi yapan, insanları güzel böyle böyle bir kız, iyi bir vatandaş, türbanlı birisi. Ben çok seviyordum onu. Bundan beş dört sene önce herhalde, yok üç sene önce, üç sene. üç sene önce aynı markette çalışıyordu. üç dört sene önce aynı markette çalışıyordu. Bu kadar mülayim bir insan, çok efendi. Yani kimseyi kırmaz, şey yapmaz. Allah Allah, bu kadar helal bütün türbanlar ya pardon özür dilerim kusura bakmayın da. Bütün efendim Müslümanlar, kadın Müslümanlar böyle olsa ne güzel lan. Türkiye böyle olması gerekiyor diyordum ben. Türkiye'nin böyle Müslüman kadınlara ihtiyacı var diyordum ben. Vallahi. İşte bu üç dört sene önceydi tabii. Şimdi aynı kadını üç dört ay önce ya iki ay önce mi görmüşüm? iki ay önce gördüm.
Ya isim vermeyeyim, boş ver, şimdi şey olur. Arkadaşı teşhir etmiş olacağız. Bir tane böreki bir tane kafeteryanın önünde bir bahçede üç tane şey, e, üç adamla beraber yine tür, türbanlı iyi, türbanı iyi. Bir de güneş gözlüğü takmış. Güneş gözlüğü türbanı bilirsiniz değil mi? Güneş gözlüğü takarlar türban şeyini. Bazen moda şapka takıyorlar. Değil mi? Neyse güneş gözlüğü takmış. Böyle havalarda. Dedim hop Tülay ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Beni görmemezlikten geldi. Tanımamazlıktan geldi. Ayda. Üç sene önceki Tülay böyle değildi ki. Hani gurur duydum Müslüman bu değildi. Her neyse geçtim. Yok ya herhalde duymamıştır beni. Yaptı görmeye yaptı bir şey vardı da öyle zannettim. Gel zaman git zaman aradan işte bir hafta geçti. Sonra gittim o markete şey bizim Barkin markete. Baktım ya o Tülay. Gittim hop Tülay Tülay ne yapıyorsun Tülay ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Bak, kafasını çevirdi böyle. Çalışanı getirdi. Şu arkadaşla ilgilenir misin dedi. Çocuğa. Çalışanı çocuğa. Ben şok oldum ulan. Üç sene önce Tülay şimdi müdür olmuş. Şeylerini beğenmiyor yani. Neyse. Ben yine bozuntu şey yapmadım. <clears throat> Çalışanı gönderdi. Lan Tülay Tülay demeden geçti. Ofisine falan kaçtı gitti. Yine beni görmezlikten geldi. Ha. Üç sene önceki Tülay nerede? Hani gurur duydum Müslüman kız nerede, kadın nerede? Şimdiki Müslüman nerede? Neyse şimdiki şey. Bugün değil, dün. Dün sabah yine karşılaştım. Bir de yüz yüze karşılaştım kadınla. Yani yüzümü görmemişim. Ya yıllarca, yani bir seneden beri aynı marketin karşısında ben varım. Sohbet ediyor. Beni çok sevdin, sen çok yaparsın, sen çok iyi bir insansın, sen şöylesin, sen böylesin. Yani kadın şimdi beni tanımıyor. Bra, bra, bra yüzüme baktı. Bak yüzüne baktım. Dedim günaydın. Yine yüzünü çevirdi. Ulan alt tarafı aldığım maaş asgari ücrette. Müdür olarak sadece beş bin lira, en fazla beş bin lira fazla alıyorsun. beş bin lira fazla aldığım maaşla nasıl bir kariyer sapıklığındasın sen kadın?
Üç tane çalışanım var altında. Ve sen o zehir lan sadece beş bin lira fazla alarak beş lira altında üç tane çalışan olarak bir kariyer zehirlenmesi yaşamış kadın. Makyaj yapmış, yapıyor, şeyle bacak bacak üstüne atmalar. Ben tam oha dedim ya. Ulan alt tarafı beş bin lira fazla alıyorsun arkadaş ya. Üç tane çalışan var yanında emekçi. Hadi senin emeğini üç dört seneden beri markette çalıştığın için müdür olmuşsun. Tamam, hak etmişsindir. Bu ne ya dedim. İnsaf. Hani güç zehirlenmesi bu değil. Güç zehirlenmesini yanlış anlamışlar. Güç zehirlenmesi bu değil. Sen güçlü değilsin kadın. Tam tersi. Diğer bir konu var mesela. Daha önce bunu bilenler bilir. Neyse işte. Hani yok ya, o girmeyeyim, o mevzulara girmeyeyim. Çünkü artık alıştı. Beyin öyle alıştı ki dejavu muhabbeti yapıyor. Allah, ben bu anı daha önce yaşadım da artık beyin yorum bile yapmıyor artık. Yorum bile yapmak gereksinim duymuyorum. Bu. Bugün, dün, önceki gün, önceki gün, önceki gün aynı şeyleri yaşamaktan bir şekilde yani beyin, yani akıl, yani amigdala bile, yani be-, beynimizin hafızasını koruyan var ya, amigdala bölgesi. Tamam. O bile yoruldu artık yani. Geçmiş hafızayı, sen geçmiş hafıza, geçmiş hafıza, amigdala bile artık bana küfür ediyor ya. Beynim, beynim bana küfür ediyor ya. Küçük beyin diyelim ona. Küçük beynim bana küfür ediyor ya. Yeter ya diyor. Neyse. Güç zehirlenmesinden bahsetmiştim yani. Güç zehirlenmesi, güç zehirlenmesi, güç zehirlenmesi, güç zehirlenmesi. Hmm. İki tane fareyi alıyorlar kobay olarak. Tamam mı? Bir fareye beyaz peynir veriyorlar. Zehirli pe-, şey veriyorlar. Dur bir dakika. Özür dilerim. <laughs> Arada gelen oldu da şey, kapım çaldı da birisi geldi de. Anlatayım. Bu, ben biraz böyle oldum. Oh. İnsan şaşıyor işte <laughs> bazen. En kırgın, en kızgın olduğu zaman bile, şu an bile <laughs> bir ay, o, özür dilerim gerçekten, kusura bakmayın. Ya şu an oh. Uh. Ee, Şimdilik bu kadar diyelim de. <laughs> Ya anla, doğru düzgün bir şey anlatmadım ya. Anlatamadım ha. Oo, anlatamam ki şimdi. Benim, oo, benim kalp baya çat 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 çat. Duk duk duk. Oo. Oy. Oy. Hiç beklemedim oldu. Hiç. Oha. Yok artık. Oluyormuş. Demek oluyormuş ha. Vallahi oluyormuş böyle şeyler de. Yok güzel şey oldu. Demin güzel bir şey oldu da. <laughs> Oy kalbim çok güzel atıyor. Kalbim iki kere atıyor bu arada. Ay. Özür dilerim. <clears throat> Ay. Kızardım galiba. Kızardım ben. Yok ya kızarmadım ben. Ay. Ay. İlla ben ne yapacağım şimdi? Kusura bakmayın. <laughs> Özür dilerim. Mutlu mutlu oldum ben bugün. Özür dilerim. Ay. Mutlu olduğum için özür dilerim. Bugün demin mutlu oldum işte. Özür dilerim. Ulan insan mutlu olduğu için özür diler mi? Evet diliyorum. <laughs> Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Huy. Huy. Ya sıcaktan değil. <laughs> Au. Of. Of.
Çok güzeldi ya. Kapıma geldi. Beni hiç tanımıyor. Vallahi tanımıyordu. Kapıma geldi. Zilime bastı. Beni nereden buldu ki? Onu anlamadım ki ben. Oy sesim de inceldi mi? <laughs> Bir an ergene döndüm ben galiba. Of. Neyse. Sonra anlatırım. Vallahi işte ben onu tanıyorum ama o beni tanımıyor. Demin geldi. Ay. Of. Ya kusura bakmayın. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Hadi şimdilik eyvallah. Yarın görüşürüz. Dilim dönmüyor ya. Opo. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. Mutlu olduğum için özür dilerim.